Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Sevgili kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın su içmesine ilişkin halleri ve beyanları ne kadar zarif, ne kadar güzeldir. Her nimet başlı başına bir değerdir. Ama su ne büyük bir nimettir, ne büyük bir değerdir. İşin çok farkında olan atalarımız bazen dua sadedinde, bazen teşekkür sadedinde şöyle derlerdi: Su gibi aziz olasın. Sonra bildiğimiz bir şey vardı. Vücudumuz dediğimiz varlığımız yoğunluklu olarak suydu. Bu nedenle de insan en çok suya ihtiyaç duyardı, su içerdi. Bu vesileyle anlattığım bir kesit vardı. Hayatın içerisinden bir kesitti. Çocukluk yıllarımdı. Henüz 8-9 yaşlarındaydım. Rahmetli ninem bilge bir insandı. Sakin sakin konuşurdu. Sohbeti insana huzur verirdi. Bir yaz günüydü. Ağustos ayıydı. Buğday tarlasındaydık. Rahmetli dedem tırpanla buğday biçiyor, ninemse dedemin arkasından topluyordu. Yazın en sıcak günleriydi. Vakit öğle zamanıydı. Güneşin en etkin olduğu zamanlardı. Ninem hem çok yorulmuştu hem de çok susamıştı. Bana seslendi. Oğlum bir bardak su getirebilir misin diye. Ben hemen koştum. Testten bardağı doldurdum ve koşarak nineme getirdim. Ninem bardağı aldı. Ben sanıyordum ki ninem çok susadığı için hemen bardağı ağzına götürecek ve olduğu gibi hepsini içiverecekti. Ama öyle yapmıyordu. Bardağı eline aldı, suyu seyretmeye başladı. Manalı manalı suya bakıyordu. Ben de içimden niçin hala içmiyor diyordum. Ninem suyu biraz seyretti ve sonra şöyle diyordu: Allah'ım ne kadar güzel yaratıyorsun. Ninem duygulanmıştı. O berrak suyu seyrederken belli ki kalbinin ta derinliklerinde Allah'ı hissediyordu. Allah'ın ikramını hissediyordu. Sonra suyu ağzına götürüyordu. Sakin sakin, yavaş yavaş içecekti. Sonra suyu ağzına götürüyordu. Götürürken de Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla diye besmeleyi çekiyordu.
Sonra sakin sakin, yavaş yavaş içiyordu. Suyu içtikten sonra da elhamdülillah diyordu. Hamd sanadır Allah'ım diyordu. Hamd sana aittir Allah'ım diyordu. İçli içli şükran duygularını arz ediyordu Rabbine. Ninem nimetlerin farkında bir insandı. Ninem güzel bir Müslümandı. Peygamber Efendimiz suyu 3 nefeste içmemizi, her bir içimden sonra nefeslenmemizi, sonra tekrar içmemizi tavsiye ederlerdi. Şöyle buyuruyorlardı: bir nefeste içmeyin, 2 veya 3 nefeste için. Bir şey içeceğiniz zaman besmele çekin, içtikten sonra da elhamdülillah deyin buyururlardı. Peygamber Efendimizin beyanlarının arkasında hikmetler vardı, anlamlar vardı. Bizlere o hikmetlere göre hareket etmemizi öğretirlerdi. Hikmetlerden biri şuydu: 3 nefeste içen kimse suya iyice kanardı. Suyun güzelliğinin, suyun latifliğinin farkına vara vara içmek olurdu. İnsanın ihtiyacı tam bir güzellik içerisinde gerçekleşirdi. Bir de suyu 3 nefeste içmek sağlığa daha uygun olurdu. Suyun mideye yavaş yavaş, azar azar inmesi insanın vücut yapısı onu hem ihtiyaç duyulan yere sevk ederdi, hem çok miktarda suyun bir anda vücuda inmesi vücudun dengesini bozabilirdi. Üşüyen bir kimse midesine aniden su indirdiğinde üşümesi daha bir artardı. Ama suyu bünyeye yavaş yavaş, azar azar verdiğinizde bünyenin sıcaklığıyla kısa zamanda uyum oluşur ve yine kısa zamanda fayda temin edilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabın içine solumayı veya kaba üflemeyi de doğru bulmazlardı ve böyle bir halden uzak durulmasını tavsiye ederlerdi. Peygamber Efendimiz suyun ayakta içilmesini tasvip etmezlerdi. Mümkün mertebe oturarak içilmesini beyan buyururlardı. Peygamber Efendimizin genç arkadaşlarından Hazreti Enes bin Malik'ten suyun ayakta içilmesinin doğru olmadığını öğrenmiş olan Katade, ya ayakta yemek nasıldır diye soruyordu. Hazreti Enes ise ayakta yemek daha beterdir buyuruyordu. Bununla beraber Peygamber Efendimizin ayakta su ve zemzem içtiğini biliyoruz. İbn Abbas, Peygamberimize zemzem ikram ettim, onu ayakta içtiler demişlerdi. Peygamber Efendimiz kendisi de zaman zaman ayakta su içmek suretiyle bunun yasak olmadığını göstermişlerdir. Ama sağlık açısından uygun olanın oturarak içmek olduğu için ayakta içmenin alışkanlık haline getirilmesini istememişlerdir. Peygamber Efendimiz ikramda bulunurlarken sağından başlamayı prensip edinmişlerdi.
Bir su ikramını, bir şerbet ikramını, bir süt ikramını daima sağdan başlatırlardı. Bir gün Peygamber Efendimiz meclis halindeydiler. Derken bir içecek getirildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir miktar içtiler. Sonra sağında olana vereceklerdi. Sağında bir çocuk vardı. Sol tarafında ise ashab-ı kiramın yaşlarından bir zat vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuğa müsaade edersen bu içeceği şu büyüklerine vereyim buyurdular. Çocuksa ya Resulallah dedi. Senden bana ikram olunan nasibimi hiç kimseye veremem. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz içeceği çocuğa verdiler. Bir mecliste hürmete layık bir kimse olduğunda ikrama ondan başlamak ve onun sağından devam etmek daha uygun bir davranış olurdu. Peygamber Efendimiz su ve benzeri şeyleri ikram eden kişinin, daha doğrusu bunları dağıtan kişinin en sonunda içmesinin adaptan olduğunu öğretirlerdi. Öyle buyurmuşlardı. Halka su dağıtan kimse suyu en son içer buyururlardı. Peygamber Efendimizin hayatında incelikler üzere işleyen muhteşem güzellikler vardı. Onun hayatında gelişi güzellik söz konusu değildi. Su içerken, yemek yerken, yatarken, kalkarken, insanlarla görüşürken, konuşurken, dinlerken, bütün insani ilişkilerinde incelikler, ahenkler ve güzellikler vardı. Zaman zaman ifade ettiğimiz gibi hayatı bir sanat gibi yaşamak vardı. Bir sanat eseri gibi tel tel örmek vardı. Peygamber Efendimizin hayatı ise tam anlamıyla böyleydi. Peygamber Efendimiz nimete karşı derin bir saygı içindeydiler. Önce nimetin değerini bilmek vardı hayatlarında. Nimetlere ilişkin ulu orta kelam etmekten uzak dururlardı, uzak durmamızı isterlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o incelikli hallerden oluşan o güzelim hayatını bir bütünlük içerisinde anlayabilmeyi, kavrayabilmeyi ve gücümüz nispetinde o ince ince dokunmuş hayata benzeyen bir hayatı yaşama konusunda yüksek gayretler sarf edebilmeyi Rabbimden niyaz ediyor, güzelliklerin bağrında bir hayat yaşamanızı temenni ediyor. Hoşça kalın diyorum.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.